E Y T'lilere de yansıtılacak mı? Bu merak ediliyor.
Evet.
Bir diğer yandan işte enflasyonun yansıması ne olacak? Özetle E Y T'linin maaşı nasıl hesaplanacak?
Şimdi bu teknik bir konu ama ben biraz daha böyle anlaşılır şekilde anlatayım. Çünkü gerçekten internette de bununla ilgili çok spekülasyon yapılıyor. Yani işte bizim maaşlarımıza yüzde otuz zam yapılmadı, işte bize yüzde on altı yapıldı, kimisine yüzde yirmi olmuş, kimisine yüzde on yedi olmuş. Herkesin emekli maaşı farklı hesaplanıyor. Bir kere Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sitesindeki o emeklilik maaşı hesaplama bölümüne girdiğiniz zaman soru şu: bugün emekli olursam kaç lira alacağım? Dolayısıyla siz e, bugün emekli olursanız kaç lira alacağınızı hesaplamış oluyorsunuz. Hı hı. Bu arkadaşlarımız da mesela Aralık ayında girmişler, bugün emekli olursun.
Hazal, bunun barkosu var mı bizde?
E bu işte bu.
Tamam, barkoyu da açalım, bir barkoda bakalım.
Evet.
Çok net gözükmüyor çünkü.
Evet, ben oradan anlatacağım inşallah ama biraz anlaşılır anlatayım.
Aha.
Çünkü teknik tamamen bu e, şeyle ilgili, e, emeklilik hesaplama sistemimizle ilgili bir durum.
Kalkalım birlikte bakalım mı Faruk abi?
Hı hı. Dediğim gibi şimdi mesela şurada sana e, sana yakın olan bölümde diyorum ki o sisteme girdiniz. Dediniz ki ben bugün emekli olsam kaç lira alırım? Yani bunu Aralık ayında söylüyorsunuz. Hı hı. Dolayısıyla orada iki bin yirmi bir yılının enflasyonu geçerli. iki bin yirmi ikinin bütün e, zamları vesaire onlar da hesaba katılıyor. Sonra siz Ocak ayında tekrar e, bakıyorsunuz. Bugün emekli olsam e, kaç lira alırım? Bu sefer iki bin yirmi ikinin enflasyonu ve büyüme hızı devreye girmiş oluyor. Hı hı. Dolayısıyla ikisi farklı şeyler. Yani burada yüzde otuz zam kime yapıldı? Emeklilere yapıldı.
Tamam.
Emeklilerin maaşı yüzde otuz arttı ama E Y T'liler henüz emekli olmadı. Emekli olduklarında maaşları hesaplanacak. Bu fark tamamen e, maaş hesaplama sisteminden kaynaklanıyor. Yoksa hani ben şunu söylemiştim sana. Emekliler, E Y T'lilerin maaşı hesaplanırken elbette iki bin yirmi ikinin enflasyonu, büyüme hızı ve yüzde otuzluk zam da dikkate alınacak demiştim. Şimdi nasıl oluyor? Hemen hızlıca bir anlatayım.
Evet.
Çok da teknik anlatmayayım. Maaş hesabı, E Y T'linin maaş hesabı üç tane yapılacak. bir, iki bin yılı öncesi kazançlar. Aylık bağlama oranı artı güncelleme katsayısı. Sonra iki bin ile iki bin sekizin onuncu ayı arasındaki hizmetleri ve kazançlarına bakılacak. Orada da aylık bağlama oranı artı büyüme hızı artı güncelleme katsayısı. Burada aylık bağlama oranları giderek düşüyor ama yanına farklı şeyler ekleniyor. Hı hı. iki bin sekiz onuncu ayından sonra yine aylık bağlama oranı, büyüme hızının yüzde otuzu ve enflasyon artı güncelleme katsayısı. İşte bu güncelleme katsayıları değiştiği için siz baktığınız zaman işte yüzde otuz görmüyorsunuz, yüzde on yedi görüyorsunuz, yüzde yirmi görüyorsunuz. Ama tekrar edeyim, neye bakıyorsunuz siz? Bugün emekli olursam kaç lira alacağım? Atıyorum şimdi E Y T'liler Şubat'ta emekli olacaklar. Biraz daha farklılaşacak. O yüzden de hani orada bir speküle ediliyor. E Y T'lilere yüzde otuz verilmedi, emeklilere verildi gibi. Evet, emeklilerin maaşı yüzde otuz arttı ama E Y T'liler henüz daha emekli olmadı. Emekli olduklarında maaşları yeniden hesaplanacak. E, o yüzden de hani buradaki o spekülasyonlara çok gelmemek lazım.
Aralığa göre Ocak'ta zaten maaşları artmış oldu. Niye? Çünkü iki bin yirmi ikinin enflasyon olan yüzde altmış dört de hesaba katılmış oldu.
Yani doğru mu anladım? Ee, yüzde otuz evet emeklilere yapılmış zam oranı o net.
Tabii.
Ama E Y T'li ne zaman emekli olursa ona göre bir oranla emekli olacak.
Bunun e, evet, ona göre de bir hesaplama yapılacak.
Yani bu illa bir yüzde otuz olmaya da bilir, olabilir, daha fazla da olabilir.
Tabii daha farklı da olabilir, tabii. Daha fazla da olabilir. Sizin kazançlarınızla ilgili bir şey. Yani formül ona göre yapılacak ama Ocak'ta yapılan yüzde otuz E Y T'liler için de geçerli mi? Evet geçerli. Şöyle yüzde otuz olarak değil ama hesaplamanın içinde olacak tabii o da. Ama Aralık'ta baktığınızda Aralık'ta hem e, Ocak iki bin yirmi ikinin hem de Temmuz yirmi ikinin zamlarını da hesaplamış oluyorsunuz.
Bu bilgilere nasıl bakacaklar peki? Nasıl oturdu evde hesaplamak istiyor mesela bir çalışan.
O evde hesaplamak biraz zor. Zaten hani o algoritmanın olduğu formül, ya robot diyor arkadaşlar, o robot var zaten Sosyal Güvenlik Kurumu'nda.
Hı, onu soracağım. Mesela o kullanılabilir bir şey mi?
Evet. Evet tabii o kullanılabilir bir şey ama tekrar ediyorum, oradaki soru şu: bugün emekli olsam kaç lira alırım? Dolayısıyla Aralık'ta da bugün emekli olsam kaç lira alırım diye sorduğunuz için iki bin yirmi ikinin bilgileri var.